Herkese merhaba, ben Kaan Kızılsakal.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail.
Videoya biraz enerjim düşük başlıyorum, kusura bakmayın. Çünkü yaklaşık 3 aydır üzerimde inanılmaz bir halsizlik var. Eklemlerim çok fazla ağrıyor. Çok fazla spor yapmamama rağmen eklemlerimde ağrılar var. Yani spordan kaynaklı bir ağrı değil bu, buna eminim. Sürekli kramplar giriyor, boynuma kramp giriyor, elime kramp giriyor, kalflerime, arka bacağıma gece uyurken özellikle bunlar oluyor. Ve şunu fark ettim, son 2 aydır uzağı neredeyse hiç göremiyorum ve son 10 gündür ise yakını da görmemeye başladım. Bunun sebebi çok fazla radyasyona maruz kalmam ve sürekli bir yaptığım işlerden dolayı sürekli bir ekrana bakmam, sürekli bilgisayar başında olmam, sürekli bir tabletle veya telefonla uğraşmam, edit yaparken, sosyal medya ile uğraşırken. Bundan kaynaklı olabilir yani. Çünkü öncesinde benim bir görme bozukluğum yoktu. Bunların yanında bir psikolojik etkisi de var. Neredeyse hiçbir şeye net karar veremiyorum. Böyle her şeyin en kötüsünü düşünüyorum sürekli. Sürekli bir şeyler erteliyorum. Mesela bu sabah sabah 8'de uyanıp kahvaltı yaptıktan sonra saat 10'da spora gitmeyi, daha sonra cumaya gitmeyi düşünüyordum. Alarmı sürekli erteleye erteleye sadece cumaya yetişebildim. Bu çok aşırı bir koşturmacadan dolayı böyle olabilir. Çok fazla iş yapmaktan, sürekli az uyumaktan olabilir. Ama benim bugüne kadar olan hayatım hep koşturmacalıydı. Yani bu bir yorgunluğun sebebi değil asla. Dikkat eksikliği var, sürekli bir şeyler unutuyorum ve ben hiçbir şeyi unutmam. Bu son 2-3 aydır olan bir şey. Ben hiçbir şeyi unutmam. Çok gençken unutmamak adına bir kitap yazmayı bile düşünüyordum. Yani o kadar iddialıydım bu konu hakkında. Yani unutmak diye bir şey yok diye bir kitap yazmayı düşünüyordum. O kadar iddialıydım. Ama son 2-3 aydır bundan dolayı utanıyorum tabii ki. Bu bütün sağlık sorunlarımı her kime söylediysem bana hacamat yaptırmam gerektiğini söyledi. Ve hacamat da sünnet bu arada. Bunu biliyordum tabii ki. Ama bu hiç aklımdan geçmiyordu. Ve bunları her kime anlattıysam hepsi de bana aynı cevabı verince ve yaşadığım şehirde bulunan bir tane fizyoterapisti aradım. Sosyal medyadan birbirimizi takip ediyorduk. O abiyle tanıştım. Abiye bu durumlardan bahsettim, yaşadığım sorunlardan. Abi de bana hacamatın gerçekten faydalı olacağını söyledi. Bu videomda hacamat yaptırmadan önceki hayatım ile hacamat yaptırdıktan sonraki hayatımı size anlatacağım. Ne gibi değişiklikler oldu? Bayağı uzun bir video olacak. Sanırım bir 4-5 gün falan çekeceğim videoyu. Çünkü hacamatın etkisi hemen gelir mi bilmiyorum yani. Tabii ben onları fizyoterapist hocamıza soracağım. Videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok uzatmayacağım videoyu. Sadece detayları ekleyeceğim. Size sadece videonun başında böyle biraz enerjim düşük, kusura bakmayın. Ama inşallah hacamat yaptırdıktan sonra daha hızlı ilerleyecektir video sizin için. Şimdiden bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şu an antrenmana gidiyorum. Şu saate kadar ortalama 4 öğün yemek yedim. Protein, karbonhidrat, yağ, bunun yanında mikrolar. Enerjim yerinde olsun diye yapmam gereken her şeyi yaptım. Normalde aldığım kadarın 3 katı kadar kafein de aldım. Yani gözlerim hiç açılmıyor. 45 dakika oldu. Kana karıştı şu an kafein ama gözlerim açılmıyor hala. Bakalım antrenmanda inşallah açılırız. Tam müzik kapatmışken videoya başlayayım. Normalde çalıştığım ağırlık beni kaldırıyor. Çok güçsüzüm. Isındım ağırlıklarla bile yoruluyorum ya. Konuşamadım. Salonda her şey çok güzel de bu salonda ışık problemi biraz var. O yüzden hepinizden özür dilerim. Sanki biraz hafiften bir mutluluk hormonu salgılandı ama ağırlığı boş kaldırıyorum sanki hani kaldırdığım zaman. Şimdi uğraştım, biraz ter attım. Sonra biraz ter attım ya. Antrenman biter. Sabah saat 8. Aslında saat 6'da uyandım ama alarmı 100 kez erteledikten sonra ancak yataktan çıkabildim. Şimdi burada minibüs bekliyorum ve size bir şey göstereceğim şimdi. Şu an duraktayım. Gelen otobüsleri, minibüsleri hiçbir şekilde göremiyorum. O yüzden bu şekilde kamerayla yaklaştırıyorum. O şekilde yazılar okuyabiliyorum. Yani uzağı neredeyse hiçbir şekilde göremiyorum. Fakat bu benim düzenli bir sağlık sorunum değil yani. Ben son birkaç aydır böyleyim sadece. Bakalım hacamat işe yarayacak mı? Evet arkadaşlar, o kadar şikayetten sonra videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an Ahmet abinin yanındayım. Doğu Sağlıklı Yaşam Merkezi burası. Elazığ'da yaşayanlar için arkadaşlar İzzet Paşa Camisi'nin arka tarafı. Adresi çok kolay. Evet Ahmet abi, bugün ne yapacağız?
Bugün bana yönelik yaptığın şikayetlere karşılık bir omurga testi yapacağız. Omurganda sıkıntılar var. Onlara yönelik değerlendirmeni yapacağız. O konularla alakalı şikayetlerini gidereceğiz. En sonunda da bir tarama hacamatı yapacağız. Hacamatı 3'e böleceğiz ama. En baş bir tarama hacamatı, belli bir gün sonra baş hacamat, en sonunda da alt grubun alakalı hacamat yapacağız. Çünkü vücuttan fazla kan çıktığı zaman rahatsız olursun. O yüzden her hacamat sonrası vücudun dinlenmesi lazım.
Anladım.
Kan dokularının yeniden yenilenip kişinin normal yaşantısına devam edecek düzeyde bir enerjisinin olması lazım.
Yani hepsi birden yapılsa?
Vücudundan çok kan çıkacağı için sıkıntılar.
Tamam arkadaşlar, şimdi teste geçiyoruz o zaman. Ama biraz forma giren şey yap.
Tamam. Glaston.
Ha.
Tamam. <laughs> Tamam, onu yaparım sonra.
Arkadaşlar Ahmet abiden söz aldım. Graston masajı tüm detaylarıyla. O videoyu da kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi hacamata başlayalım istersen. Herhangi bir kulunç vesaire bir şeyin var mı? Sırt ağrın vesaire bir şey kaldı mı? Vücudunda bir tutulma var mı?
Yok abi. Hiç yok.
Kay noktasından başlıyoruz. Tamam. Var mı ağrı?
Biraz abi.
Bel kısmına doğru biraz ağrı artar. Yağ dokusu orada ince ya. Ağrı var mı?
Biraz abi.
Rahatsız etmiyor değil mi?
Yok abi, sıkıntı yok. Abi işlerinden çok bunun acısını çok hissettim. Niye?
Hiç orada kurun çağrım var mıydı?
Yani kramp oluyor tabii aynen.
Tutunma falan oluyor mu da arada? Tamam. Ondan dolayı olabilir. Orada fibrozitim var büyük ihtimal. Ondan dolayı bir kupayla çektik ya. Kılcal damarlarına iyice kan doldu. Oradaki hassasiyetin de fazla olmuş oluyor.
Abi bu iyi bir şey mi?
Tabii tabii. Yani vücudun içinde biriken toksit maddeleri komple atıyor. Yani temizleme noktasında sorun yaşamayacağız. Bedenin rahatlayacak yani. Biriken tüm mineralleri alabileceğiz. Birkaç kupa biraz daha dolsun, ondan sonra hemen temizleyelim.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an kupaları rahat bir şekilde hareket ettirmek için yağlama yapıyorum. Şimdi ellerini şu şekil bırak. Diğer elini aynı şekil. Temizlemeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmak ister misin? Yok, alttan bak.
Allah Allah. Allah Allah.
Tabii.
Kupa izleri bir süre kalacak değil mi?
Kısa sürer onlar. Zaten batikon süreceğim üzerine. Batikon sürdüğüm için o yaralar hemen kapanır.
Abi bir de senden rica etsem kan verme ile hacamat arasındaki farkları anlatır mısın?
Şimdi kan vermede atar ve toplar damar üzerinden oluşan bir kan durumu oluşuyor. Şimdi hacamatta yaptığımız zaman sırt bölgesinde ya da vücuttaki kılcal damarlardan alınıyor. Kan verildiği zaman buradaki kan alınmıyor. Atar toplar damardaki gibi dolaşıma dahil olmuyor. Onunla bu kıyas edilmemelidir. Esas dokuyu daha iyi iyileştirecek şey kılcal damarlardaki hacamatla birlikte alınan kandır yani. Çünkü o doku biraz onarılsın. Banyo yaptığın zaman o yara kesilen noktalar var ya, kesik kısımları şey yapabiliyor, aşınabiliyor. O yüzden birazdan batikonla üzerini kapatacağım. Batikon süreceğim.
Hocam ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. İnşallah hep iyi olursun.
Yani çok iyi geldi gerçekten.
<laughs>
Baş için ne zaman geliyor?
Baş için bir bunun izleri geçsin. 72 saatte bir 96 saat arası. 3 günle 4 gün geçsin. Ondan sonra gel.
Tamam.
Baş hacamatını da yaparız yani.
Tamam başım üstüne. Abi görüşürüz.
Sorun olmaz.
Eyvallah.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Hakkını helal et. Arkadaşlar şu an böyle kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Diğer günlere göre çok daha az uyudum. Buna rağmen uykumu çok iyi aldım. Gece de bir iki kez uyandım. O uyandığımda da yani kendimi yine çok iyi hissediyordum. Zaten o hocamız öyle söylemişti. Çok fazla daha enerjik hissedeceksin, kendine daha iyi hissedeceksin diye. Yani böyle üzerimden bir sürü yük gitmiş gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, hacamat geçeli 4-5 gün oldu. Hoca bana hemen gidip antrenman yapabileceğimi söylemişti ama vücudun kendini biraz toplaması adına biraz daha mineral depoladım, yükledim. Şimdi bakalım neler çıkacak. Kendimi çok iyi hissediyorum ve 5-6 tane hareketi arda arda yapmayı planlıyorum. Dev set şeklinde. Bakalım ne çıkacak.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Dev sete bar row'la başlayacağım. Peşinden 4-5 tane de hareket yapacağım.
I feel so depressed when I can't seem to get out.
Ortalama bütün hareketler bar row, lat pull down, ters çektiğim hepsi artı 100 kiloda şu an.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about
Aslında antrenman bitti ama enerjim çok yerinde. Devam. Diğer üyeler rahatsız olmuş. Fotoğrafta diğer üyeler çıkmasın, rahatsız oluyorlar. Arkadaşlar videoyu burada kapatmak zorunda kalacağız. Çünkü diğer üyeler rahatsız oluyorlarmış. Aslında onlar çıkmıyor. Bilerek yakın lensi taktık sadece bana odaklasın diye. Ama kısaca çok iyiyim yani. Kendimi çok iyi hissediyorum hacamattan sonra. Sadece spor ile alakası yok. Diğer değişiklikleri eve geçince anlatacağım. Hacamat yaptıralı bir hafta oldu neredeyse. Belki daha da fazla olabilir. İnanın bana hacamat yaptırmak benim hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biri. Yani fiziksel olarak kendimi çok iyi hissediyorum. Ruhsal anlamda kendimi çok iyi hissediyorum. Çok rahat hissediyorum kendimi. Sadece hayatınıza ne değişiklikler olabilir. Onları size anlatayım. Kendi hayatımdan örnekler vererek. Son bir hafta veya 10 günde, çünkü hacamat yaptıralı bir 10 gün falan oldu sanırım. Son bir haftada günde 4-5 saat tek uyuyorum. Yani inanılmaz bir şey. Yani zaten bunun böyle denk gelmesi de çok iyi oldu bu arada. Çalıştığım iş yerinde yoğun çalışmam gerekiyordu. Çok iyi denk geldi gerçekten. Ben sabah saat 8'de işe gittiğim, gece 2'de eve geldiğim günler oldu ve o gün yine tekrardan sabah 6'da uyanıp tekrardan işe gittiğim günler oluyordu yani. Ve buna rağmen kendimi çok iyi hissediyordum. İş yerinde çalışan arkadaşlarım işte söylüyor. Ya öleceksin işte, nasıl dayanıyorsun falan filan. Ama gerçekten benim için hiçbir sıkıntı yoktu. Bu verdiği fiziksel etkilerden bir tanesi. Spor konusunda da ben hacamat yaptırdıktan bir hafta kadar hiç spor yapmadım. Yani daha doğrusu yapamıyordum da aslında. Yani gitmeye çok fazla enerjim vardı fakat gidemiyordum. Gidip spor yaptığımda yani zaten hani o bir hafta spor yapmadığınızda üzerinizde o bir hamlık oluyor ya, işte gitmeyeyim, sürekli erteliyorsunuz falan filan diye. Ya işten geliyorum, işte yoğun çalışıyorum, yemek yiyorum. Normalde o yemekten sonra uyuşmam lazım, uyumam lazım falan filan ama hiç yani bir uyuşukluk falan yok. Kahve bile içmeden, yani beni tetikleyecek hiçbir şey almadan, bir supplement bile içmeden direkt spora gidiyorum. Ya öyle bir spor yapıyorum ki anlatamam. Sporda kendimi en iyi hissettiğim dönemleri hatırladım. Ağırlıklarla çalışıp hiçbir acı hissetmeden, sakatlıklarım olmadan önceki anlarımı hissettim yani. Bu da verdiği etkilerden bir tanesiydi. İşten geliyorum. İşten gelen o yorgunlukla aslında spor yapmamam gerekiyor yani bu hacamattan önceki hayatımda. Ama buna rağmen yine de spora gitme isteğim vardı. Spordan geliyorum, yemek yiyorum. Tabii ki uyumam gerekiyor. Yine de uykum kaçıyordu. Yani yatağa girsem bile uykum kaçıyordu. Uykudan uyanıp yani bir şeyler yapıyordum. Video editliyordum. Çektiğim videoların editini yapıyordum. Ondan sonra yönettiğim sosyal medya hesaplarına falan bakıyordum. İşte neler yapabiliriz diye. Ya bakıyorum saat gece 3 falan olmuş. 3.30 olmuş. Uyuyorum. Saat 6'da tekrar uyanıyorum. Yani sanki dünyaya yeniden gelmiş gibi falan. İnanın abartmıyorum. Kesinlikle hacamat yaptırın. Ama bunu bence biz sadece tedavi olarak görmeyin. Yine siz bilirsiniz tabii ama bunu bir ibadet olarak da ben görüyorum. Hani Peygamber Efendimizin sünneti sonuçta. Çünkü o sünnet olarak da gördüğünüzde bir ruhsal olarak bir şey hissediyorsunuz ve onun bir tarifi yok. Psikolojik olarak bir etkisi var. Ben çoğu şeye karar vermekte çok zorlanıyordum. Yani çok aşırı günlerce düşünüyorum. Haftalarca yapayım yapmayayım, yapayım yapmayayım. Ama bunu yaptırdıktan sonra onun da şöyle bir etkisini gördüm. Hemen karar verebiliyorum. Daha iyi düşünebiliyorum. Bana böyle bir etkisi oldu yani. Ve bunu ertelemeyin. Kesinlikle hemen yaptırın. Hem de bu kış aylarında. Yaptırdıktan sonra bir kendini bir kötü hissediyorsun aslında. Yani kötü demeyelim de bir rahatlamış hissediyorsun ve uyumak istiyorsun. Yani o yaptırdıktan sonra bir şeyler yemelisiniz. Ben zaten ayarlamıştım ertesi güne. Vitamin falan kullandım. İşte mineral falan kullandım. Multivitamin, multimineral. Bunları kullandım çünkü vücuttan biraz da bunlar kaybediliyor sanırım. Yine bunu tam bilmiyorum. Oradaki hocamız böyle söylemişti sanırım. Hacamat yaptırdıktan sonra bir şeyler beni o yapacağım işleri, bir tek bunun YouTube'la, videoyla da alakası yok. O yapacağınız işlere sizi itiyor. Üzerinizde bir enerji var ve onu yapmaya çalışıyorsunuz ve o üzerinizdeki enerji hiçbir şekilde gitmiyor. Bana olan etkileri böyle kısaca. Yani inanın daha çok anlatılacak şey var ama başınızı şişirmek istemiyorum. Bunu zaten ancak siz yaptırdığınız zaman tam anlamıyla anlarsınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Kaan Kızılsakal.